Bir satranç tahtasında olduğunuzu hayal edin. Ama tüm parçalar zaten size karşı. Finansal sistem, çoğu insanı kıtlık döngüsünde sıkışmış tutmak için tasarlanmıştır. Çalışmak, faturaları ödemek ve asla para kalmamak. Peki ya size zengin tamamen farklı bir oyun oynadığını söylesem? They don't sadece kurallara uymazlar. Onları kendi lehlerine manipüle ederler. Ve en iyisi, sen de aynısını yapabilirsin. Bu videoda, size göstereceğim şimdi çok paranız olmasa bile sistemin kurallarını zenginlik oluşturmak için nasıl kullanacağınızı. O zaman, zaten kanala abone olun, zili etkinleştirin ve sonuna kadar kalın, çünkü bu bilgiler finansal hayatınızı sonsuza dek değiştirebilir. Şimdi, anlamanız gereken ilk şey neden çoğu insan hiç zengin olmuyor. Çoğu insan para aldıklarında aynı formülü takip eder. Faturaları ödeyin, harcayın ve bir şey kaldıysa, tasarruf etmeyi düşünün. Sorun nedir? Asla ayrılmadı. Bu sırada zenginler tam tersini yapar. Önce öderler. Bu, herhangi bir şeye harcama yapmadan önce, paranın bir kısmının zaten yatırımlara, varlıklara ve finansal büyümeye yönlendirildiği anlamına gelir. Çoğu kıtlık döngüsünde sıkışıp kalırken, kendilerini zenginleştirmek için kendi sistemlerini bu şekilde kullanırlar. Şimdi, büyük soru, çok para kazanmadan bile bunu nasıl yapabilirsiniz? Artık insanların fakir kalmasına neden olan en büyük hatayı öğrendiğinize göre, farklı bir şeyler yapmanın zamanı geldi. Zengin insanlar basit ama etkili bir kuralı anlarlar. Paranın sizin için çalışması gerekir, tam tersi değil. Bu, temel bir alışkanlıkla başlar. Hesabınıza paranız ulaştığı anda paranızın bir kısmını kenara koymak. Küçük Mavi Elmas sihirli %10 kuralı, herhangi bir faturayı ödemeden önce, gelirinizin %10'unu veya daha fazlasını, otomatik olarak bir yatırıma aktarın. Küçük Mavi Elmas paranızı çalıştırın, paranızı tasarruf olarak biriktirmek yerine, yatırım fonları, hisse senetleri veya üretken varlıklar gibi gerçek getiri sağlayan bir şeye yatırın. Küçük Mavi Elmas otomatikleştirin ve unutun, o irade gücünüze güvenmek zorunda kalmamak için otomatik transferler ayarlayın. Zenginler bunu, finansal olarak sürekli büyümeyi garantilemek için yaparlar. Kulağa basit geliyor ama çok az kişi bunu yapıyor. Ve işte tam da bu yüzden çok az kişi zengin oluyor. Artık paranızın bir kısmını herhangi bir harcama yapmadan önce ayırdığınıza göre, büyük soru ortaya çıkıyor. Gerçekten servet oluşturmak için nereye yatırım yapmalısınız? Çoğu insan parasını sadece banka hesabında veya tasarruf hesabında tutma hatasını yapıyor. Sorun ne? Boşta duran para enflasyonla değer kaybeder. Milyonerler bunu farklı şekilde yaparlar, paralarını işe koyarlar. Servetinizi katlamak için en iyi seçenekler şunlardır. Küçük Mavi Elmas hisse senetleri ve ETF'ler, büyük şirketlere ortak olabilir ve piyasa büyümesinden faydalanabilirsiniz. Eğer 2003 yılında Apple'a 1000 dolar yatırmış olsaydınız, bugün 500.000 dolardan fazla paranız olurdu. Küçük Mavi Elmas yatırım fonları, piyasayı sürekli incelemeye gerek kalmadan çeşitlendirmenin bir yolu.
Birçok milyoner buraya yatırım yapmaya başlıyor. Küçük Mavi Elmas sabit gelir ve Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bonosu, büyük riskler almadan paranızın enflasyonun üzerinde getiri elde etmesini sağlayacak daha güvenli alternatifler. Küçük Mavi Elmas gelir getiren varlıklar, gayrimenkul, dijital işletmeler veya size ay ay ödeme yapmaya devam eden herhangi bir pasif gelir kaynağı gibi. İşin sırrı sadece daha fazla para kazanmak değil, onun kendiliğinden otomatik olarak büyümesini sağlamaktır. Ve tam o anda tüm finansal ilerlemenizi mahvedebilecek sessiz bir tehlike gelir. Ne olduğunu bilmek ister misin? Artık yatırım yapmaya başladınız ve doğru yoldasınız. Ancak tüm finansal ilerlemenizi mahvedebilecek sessiz bir tehlike var. Yaşam standartlarındaki kontrolsüz artışlar. İşte çoğu insanın başına gelenler. Daha fazla para kazanmaya başlıyorlar ve bu parayı yatırım yapmak yerine daha pahalı bir arabaya, tasarımcı kıyafetlerine, şık akşam yemeklerine ve daha pahalı bir yaşam tarzına harcıyorlar. Sorun? Ne kadar çok harcarsanız, gerçek servet oluşturmanız o kadar zorlaşır. Milyonerlerin altın kuralı: yaşam standardınızı yükseltmeden önce yatırım oranınızı artırın. Gelirinizin %10'unu yatırarak başladıysanız, bunu %15'e, ardından %20'ye ve bu şekilde devam ederek artırmayı deneyin. Zengin olan biriyle, hayatını para sıkıntısı çekerek geçiren kişi arasındaki fark budur. Milyonerler gelirlerinin altında yaşarken, fakirler gelirlerinin üstünde veya eşitinde yaşıyorlar. Bu, paranızın tadını asla çıkaramayacağınız anlamına gelmiyor. Fark şu ki, bunu finansal büyümenizi tehlikeye atmadan stratejik olarak yapmalısınız. Artık servet oluşturmanızı engelleyen hatalardan nasıl kaçınacağınızı öğrendiğinize göre, bir zorluk ortaya çıkıyor. Bu milyonerlik rutininin kırılmaz bir alışkanlığa dönüşmesini nasıl sağlayabilirsiniz? Cevap finansınızı otomatikleştirmekte yatıyor. Gerçekten zengin olanlar yatırım yapmak için motivasyona veya iradeye güvenmezler. Kendileri adına işi yapan sistemler yaratırlar. Küçük Mavi Elmas adım 1. Yatırımlar için otomatik ödeme. Paranız hesabınıza geçtiği anda yatırım hesabınıza otomatik transfer yapılmasını planlayın. Bu şekilde, harcamayı düşünmeden önce bile yatırım yapabilirsiniz. Küçük Mavi Elmas adım 2. Akıllı bütçe. Harcamalarınız için gerçekçi bir sınır belirleyin ve finansal büyümenizi sabote etmediğinizden emin olmak için bunu düzenli olarak takip edin. Küçük Mavi Elmas adım 3. Karları yeniden yatırın. Yatırımlarınız gelir getirdiğinde, harcamak yerine yeniden yatırım yapın. Bu, paranızın katlanarak artmasını sağlar. Bu uygulamaları otomatik hale getirerek başarısızlık olasılığını ortadan kaldırır ve ay ay paranızın sizin için çalışmasını sağlarsınız. Şimdi, en önemli kısma gelelim, milyoner zihniyeti. Bu olmadan hiçbir şey işe yaramaz. Gerçek bir milyoner gibi düşünmeyi nasıl başaracağınızı öğrenmek ister misiniz? Sır sadece daha fazla para kazanmak değil, paranızın sizin için çalışmasını sağlamaktır. Ama mesele şu, bunu bilmek yeterli değil. Harekete geçmeniz gerekiyor.
Küçük Mavi Elmas şimdi ilk adımı atın. Bir sonraki maaşınızın bir yüzdesini ayırın ve başka bir şeye harcamadan önce yatırıma ayırın. Küçük Mavi Elmas paranızın zahmetsizce büyümesi için otomatik bir sistem oluşturun. Küçük Mavi Elmas akıllı finansal stratejileri öğrenmeye ve uygulamaya devam edin. Çoğu insan bu ipuçlarını göz ardı edecek ve aynı finansal döngüde sıkışıp kalacaktır. Ama şimdi hikayenizi değiştirme fırsatınız var. Finansal özgürlüğe kavuşmanıza yardımcı olacak daha fazla içerik istiyorsanız kanala abone olun ve zili aktifleştirin, böylece hiçbir şeyi kaçırmayın. Ve yorumlarda bana bildirin, bu stratejilerden hangisini önce uygulayacaksınız? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.